Bu parçada Tanpınar'la ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? A şıkkına baktığımızda romanlarındaki karakterlerin unutulmaz olduğuna. Paragrafımızda yer alan Hayri İrdal, Halit Ayarcı gibi Notus'un ellinci sayısında unutulmaz roman kahramanlar arasında sayılan karakterleriyle diye devam eden cümlesinde e, karakterlerinin unutulmaz olduğuna ulaşılabilmektedir. Bu yüzden A'yı eledik. B şıkkına baktığımız zaman ise Türk edebiyatında bilinen ilk modern romanı yarattığına hemen bakıyoruz. Türkiye'nin ilk modern sınıfındaki romanı yaratması ifadesi bizi B şıkkına götürmektedir. B şıkkını da eliyoruz. C şıkkında yer alan Yüzyıllık Yalnızlık romanı ile Saatleri Ayarlama Enstitüsü romanları, romanının başarısının at başı gittiğine, paragrafımızın herhangi bir yer, bir yerinde bu iki romanın e, başarılarının başa baş olduğundan bahsedilmemektedir. D şıkkına baktığımızda ise Ta-, Tanpınar'ın eserlerinde Marquez'den önce büyülü gerçekliği sunduğuna, evet bunu görebiliyoruz. E, Marquez'den önce Türk okurunu büyülü gerçeklikle tanıştırmıştır ifadesi D şıkkına ulaştırmaktadır. Saatler Ayarlama Enstitüsü'nde zaman ve değişim kavramları üzerinde durulduğu ifadesine ise paragrafımızın tamamında e, zamanın değişim kavramlarından bahsedildiğine, ilk modern sınıfındaki romanı yaratması ifadesinden ulaşabilmekteyiz. Çünkü her iki romanda modern romana örnek olarak kabul ediliyor ve aynı zamanda zamanın ve değişiminin bahsedildiğini de yukarıda görmekteyiz. Bu da bizi E şıkkına ulaştırmaktadır. E şıkkını deliyoruz. Fakat C şıkkında bahsi geçen ifadede paragrafımızda bahsedilmemektedir. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır.